Kanka bir şey buldum. Bugün Panda'nın doğum günü.
Evet lan 7 8 Ağustos ya. Hadi yapalım ya.
Panda 5 yaşına girdi.
Evet lan. 4 yaşındaydı ya. Hemen büyüyor lan.
Çok büyük panda soralım. Panda ne yapmış?
Bir sürü sor. Niye oraya bırak Hüseyin oraya pandayı.
Panda dişi düşüyor pandanın.
Tamam.
Panda sen burada dur.
Gel kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Şimdi pandayı bir yere gönder. Sonra pasta hazırlayacağız.
Tamam.
Bir yere gönder hadi. Hadi hadi hadi.
Ya ben gideyim. Tamam dur. Panda bir yere gider misin? Nereye koyayım onu?
Ay bu Hüseyin ne dedi ya? Heh, Hüseyin ne dedi?
Ya o yatak odasına koydum.
Tamam hadi hazırla. Hadi Hüseyin sen git bir hazır.
Hadi ben hazırlıyormuşum. 2 saat sonra olmuş.
2 saat sonra. Dünya pastalar ne oldu?
Pastalar daha pişiyor.
Oğlum lan gelecek birazdan.
Pastalar hazır.
Tamam. Tamam. Koy, sakla sakla. Şimdi pandi çağır de ki ben ışıkları kapalı deme. Çağır pandayı gelsin.
Hayır panda diyelim ki gel gel diyelim sadece. Gel diyelim gelir.
Tamam. Hadi tamam. Dur şey yangını yaptım. Hadi çak çak çak.
Oğlum pastayı sakın üfleme.
Hadi. Nerede kaldı ya? Gelsen hadi. Hadi hemen gelsin yani yok yok.
Geldim.
İyi ki doğdun panda.
Oğlum pastayı çıkarsın.
İyi ki doğdun panda. İyi ki doğdun.
Dur alkışlayalım dur.
Bravo panda.
Bravo bravo.
Ne diyor?
Sadece bu güzel. Bugün benim doğum günüm, benim dişim çıkıyor. Baksanıza.
Anam çekelim mi?
Ay çekme. Kendisi düşür.
Ama.
Ulan dişi düştü. Bak.
Anam anam düştü ya. Hemen düştü lan onun. Çok değilmiş ya.
Aa, dişim ağrıyor.
Hastaneye giderim, hastaneye ara.
Ambulans, hayır hastaneye arama dur. Ben götürmüyorum.
Tamam ben video.